Primer kullanmasak olur mu? Dehidratöre ne gerek var? Olmasalar olmaz mı? Bunlar olmasa ne olur? Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda hem protez tırnak ve kalıcı oje kullanıcıları hem de tırnak teknisyenleri için tırnak sağlığı ve kalıcılığı ile ilgili çok önemli bilgiler vereceğim. Her 10 kişiden birinde tırnak mantarı görüldüğüne göre anlatacaklarımı çok dikkatli dinlemenizi istemek zorundayım. Çünkü tırnaklarımızın estetik ve sağlıklı görünümü için tercih ettiğimiz modelleme sistemleri doğru hazırlık, kaliteli ürün ve uzmanlar tarafından yapılmadığı takdirde çok büyük sıkıntılara yol açabiliyor. Başlıyoruz.
Calling on warm days over.
İyi temizlenmiş bir tırnak plağı sonrasında modelleme sistemleri ya da kalıcı oje işlemlerine geçmeden önce yapılması gereken iki önemli adımdan bahsedeceğim. Biri dehidratör, diğeri de primer adımı. Dehidratör her türlü modelleme sistemi veya kalıcı oje gibi işlemler öncesinde tırnağı hazırlamak için tırnağın suyunu alan, kurutucu işlev gören bir üründür. Peki primer nedir? O da her türlü modelleme sistemi veya kalıcı oje işlemi öncesinde tırnak ile baskot arasında astar görevi görerek baskotun tırnağa yapışmasını ve modellemenin ekstra dayanıklılığını sağlar. Evet, bu adımlar bu işlevleri sağlar ancak kullandığımız ürünlerin kalitesi ve buna bağlı olarak içeriği hem işlevlerini hem de sağlığımızı etkiler. Bir önceki videonun sonunda detay bilgi vereceğimi anlatmıştım. O da birazdan gelecek. Ben bu haftaki videoda size hem güvenilir hem de Sağlık Bakanlığı onaylı iki ürün önereceğim. Biri MOMO Dehidratör, diğeri ise MOMO Primer. MOMO Dehidratörün içeriğinde bulunan etil asetat ve butil asetat gıda sektöründe bile kullanılan ve literatürde sağlığa zararlı hiçbir etkisi olmayan formüllerdir. Tırnak süngerimsi bir yapıya sahip olduğu için suyu kolaylıkla emer. Bu nem de hem kalıcı oje, hem normal oje hem de diğer tüm modelleme sistemlerinin kullanım sürelerinin azalması veya artmasının başlıca sebebidir. Ayrıca enfeksiyona neden olan mantarlar genelde nemli ortamlarda yaşarlar. Bu nedenle ılık ve nemli ortamlara maruz kalan tırnaklarda tırnak mantarı görülme olasılığı daha fazladır. İşte tam bu noktada MOMO Dehidratörün formülasyonundaki izopropil alkol karşımıza çıkar. Bu içerik tıbbi temizlikte ve çoğunlukla da antibakteriyel el dezenfektanı jellerde antiseptik olarak kullanılır. Yani antibakteriyel bir formül olarak mantar önleyici etkileri nedeniyle işlemlerin olmazsa olmazıdır. Geçen haftaki videonun sonunda ve videonun başında da söylemiştim detaylandıracağım diye. Arkadaşlar, kullandığınız ürünlerin onaylı olup olmadığını kontrol etmeden kullanmayın. Ürün takip sistemi diye bir uygulama var. Ben bu uygulamayı nasıl kullanabileceğinizi şimdi size göstereceğim. App Store ya da Google Play üzerinden Ötüs Mobile uygulamasını indiriyorsunuz. Kamera ile tara kısmından giriş yapıyorsunuz. Ürünün barkodunu okutarak ürün ile ilgili bilgilere ulaşıyorsunuz. Tabii kayıtlı ve onaylı bir ürün ise bunu yapabiliyorsunuz. Bu şekilde diğer ürünlerinizi de kontrol edebilirsiniz.
Momo dehidratörün kullanımına gelince manikürü tamamlanmış temiz tırnağa hafif bir dokunuşla ince bir tabaka sürülür. Kuruması havada saniyeler içinde gerçekleşir. Tırnak yüzeyinde kurumanın belirtisi tebeşirimsi kuru hal gözle görülür zaten ve diğer aşamaya geçilir. Gelelim Momo Primer'ın içeriğine. Etil asetat ve butil asetat dışında bir de akrilat kopolimer bulunur. Sıvı sabun ve şampuanlarda kullanılan, kesinlikle sağlığa zararlı olmayan ve tuz tolerasyonu sağlayan bir pH dengeleyicidir. MOMO Primer, modelleme sistemleri ve kalıcı oje gibi işlemlerde maksimum kalıcılık ve tutuş için kullanılır. Yani doğal tırnakla yapay malzemeyi birbirine birleştirir. Ultra Bond, Astar gibi isimlerde de duymuş olabilirsiniz. Kısaca sıvı çift taraflı bant görevi görür. Kaç işlemde kullanabileceğinizi tahmin etmek açısından bir ölçü vermem gerekirse 10 milimlik bir şişe yoğun bir salonda bir usta tarafından kullanıldığında 6 aydan fazla kullanılabilir. Kullanımı da çok basittir. Tırnak etlerine değdirmeden yüzeye yarı kuru fırça ile hafifçe sürülür. 20 saniye havada kuruması beklenir. Yüzeyde hafif bir parlaklık görülür ve dokunulduğunda yapışkan bir zeminin hissi alınır zaten. Ama dokunmayın tabii ki. Hazır dokunmalardan bahsetmişken videoyu kapatmadan size iki tane önemli trik vermek istiyorum. İşlem yapılan tırnağa eldivensiz dokunmalar cilt temasından kaynaklı cilt yağı aktarımı yapar. Yani birinci triğimiz, kesinlikle işlem yapılan tırnağa çıplak elle dokunmuyoruz. Ve ikincisi, ki bu çok daha önemli, herhangi bir aşamada vazelin ve benzeri yağlı ürünler kullanmıyoruz. Çünkü bu da tırnakta yağlanmadan kaynaklı kalkmalara ve akmalara sebep olur. Ve evet, videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz ve daha çok böyle video görmek istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yeni nesil bir freze tanıtımı yapıyor olacağım. Haftaya görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Is new. The sun bursts flowers calling on warm days overdue.